Cemaatle namazın fazileti. Bir kimse cemaatle iki rek'at namaz kılsa, yalnız 27 rek'at namaz kılsa, yine cemaatle kıldığı iki rek'atın sevabı ondan ziyadedir. Bir rivayette yalnız 1000 rekat namaz kılsa, yine cemaatle kılınan iki rekatın sevabı daha ziyadedir. Cemaatle namaz kılmanın sevabı çoktur. Bunlardan birkaçı beyan edilmiştir. 1. Müminler bir araya geldikte birbirlerine muhabbet hasıl olur. 2. Cahiller alimlerden namazın meselelerini öğrenirler. 3. Bazısının namazı kabul olur ve bazısının olmazsa kabul olanların hürmetine kabul olmayanların namazı dahi kabul olur. Hadisi şerifte ey ümmetim ve ashabım, sizin için iki yol koydum. Biri Kur'an-ı Azimüşşan, diğeri sünnetimdir. Bunlardan gayrı yol tutan kimse ümmetim değildir buyuruldu. Abdülgani Nablusi rahimehullahü teala Hadika'nın 99. sayfasında diyor ki Allahü Teala İslamiyetin bir kısmını Kur'an-ı Kerim'le bildirdiği gibi bir kısmını da peygamberinin sallallahu teala aleyhi ve sellem sünnetiyle bildirmiştir. Resulullah'ın sünneti onun inandıkları, söyledikleri, yaptıkları, ahlakı ve birinin sözü veya işi karşısında susması, böylece kabul ettiğinin anlaşılmasıdır. Bu hadis-i şerif edille-i şer'iyyeden ikincisini göstermektedir.